Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Çağla bir mağazadan bir tişört ve iki gömlek alırsa elindeki paranın 3'te 2 oranında azalacağını, eğer iki tişört ve bir gömlek alırsa elindeki paranın yarı yarıya azalacağını görüyor. Buna göre mağazada bir gömlek fiyatı bir tişört fiyatının kaç katıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar elindeki para x lira olsun. Bir tişört iki gömlek alırsa eğer elindeki para 3'te 2 oranında azalıyorsa demek ki 2x bölü 3'müş arkadaşlar. Bir tişört iki gömlek. Aynı şekilde arkadaşlar iki tişört bir gömlek alırsa da elindeki paranın yarı yarıya azalacağını görüyorsa demek ki arkadaşlar x bölü 2'ymiş. 2 tişört bir gömlek. İkinci denklemi 2'ye, birinci denklemi de eksi 1'e çarpıyorum arkadaşlar. Gömleklerden kurtulmak için. Bakın buradan 4t, buradan da eksi t gelecek. Yani 3t olacak burası. Gömlekler eksi 2 gömlek artı 2 gömlek şeklinde oluyor. Sadeleşiyor. Burayı eksiye çarptık. Burayı 2'ye çarptık arkadaşlar. 2 çarpı x bölü 2 eksi 2x bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Bakın burada ikiler sadeleşecek. Burada 3t eşittir x eksi 2x bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Buradan da 3t'yi x bölü 3 olarak buluruz arkadaşlar. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman da t'yi x bölü 9 olarak buluruz. Şimdi arkadaşlar birinci denklemden o zaman gömlek fiyatını da bulalım. T artı 2g eşittir 2x bölü 3'tü arkadaşlar. Biz şimdi t'yi x bölü 9 olarak bulduk. X bölü 9 artı 2 gömlek eşittir 2x bölü 3 olacaktır. X bölü 9'u karşı tarafa atıyorum arkadaşlar. Burada 2g kalacaktır. 2x bölü 3 eksi x bölü 9 oldu burası. Burada arkadaşlar 3 ile genişletiyorum paydayı. Buradan 2 gömleği 5x bölü 9 olarak buluruz. Gömlek fiyatını da arkadaşlar her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman da 5x bölü 18 olarak buluruz. Arkadaşlar bir gömleğin fiyatı bir tişörtün fiyatının kaç katıdır deniliyor. O zaman bize arkadaşlar şu oran soruluyor. Gömlek bölü tişört oranı soruluyor arkadaşlar. Gömleğin fiyatını bulduk arkadaşlar 5x bölü 18 diye. Bölü x bölü 9 da tişörtün fiyatıydı arkadaşlar. Bakın 9'da 18 sadeleşecek, 2 kalacak. X ile x sadeleşecek. Burada 5 bölü 2 kalacak. Yani gömlek bölü tişört oranı arkadaşlar 5 bölü 2'dir. 5 bölü 2 de arkadaşlar 2,5'tur. Yani doğru yanıt 5 şıkkı olur.